Canım oğlum, ilk göz ağrım, Egem, Kaptan Egem. Kalp yapıyorum bak, bu kalp ama tam yapamadım. Seni çok seviyorum. İyi ki benim oğlumsun. Seninle gurur duyuyoruz. İyi ki de seni doğurmuşuz. Sen muhteşem bir abisin, harika bir evlatsın. Seninle gurur duyuyoruz canım oğlum. Seninle geçirdiğim her gün muhteşemdi. Beraber hep Luna Parklara gittik. Her gün kumandalı arabalarla oynadık. Her yaşın ayrı güzeldi. Bize bu muhteşem duyguları kattığın için ben ve kardeşin Eylül sana çok minnettarız. Seni çok seviyoruz. İyi ki bizim oğlumuzsun. İyi ki bizimle berabersin. İyi ki annen de çok güzel. O da çok iyi ki var. İyi ki seni doğurmuşuz. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun canım oğlum benim. Hep birlikte çok daha güzel günlere. Eylül kardeşin de seni çok öpüyor. Fikret abin de, Nusret abin de hepsi seni çok seviyor diyor. Seni çok seviyoruz. Seninle gurur duyuyoruz. Süper zeki, süper yakışıklı, aslan yürekli canım oğlum benim. İyi ki varsın, iyi ki bizim oğlumuzsun, iyi ki bizim hayatımızdasın. Ve şimdi oğluma da bu güzel bir tane doğum günü eseri armağan edeceğim sonra. Hep birlikte çok daha güzel günlere. Canım oğlum benim. Seni çok seviyorum. Mua! Kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Seninle inanılmaz güzel bir hayat yaşamak. Sen benim ilk göz ağrımsın. Bana muhteşem, mükemmel duygular yaşattığın için sana minnettarım. İyi ki, iyi ki de dediğim gibi yani inanılmaz anlatamam seninle olan güzel anılarımız. Her şey muhteşemdi. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Daha güzel günlerimiz var ileride. Hep birlikte muhteşem Alkar Team yine yeniden olmak için bir an önce inşallah Yüce Rabbimden arzu ediyorum. Yine her gün bir arada olmak için yine eski güzel günlerimizde biz çok güçlü bir aileyiz. Yeah! Kocaman öpüyorum. Canım oğlum benim.
Dünyamızda iyilikler de var.